B T C Haber T V'den herkese merhaba. Bugün B T Cafe programımızda ilk konuğumuz spor yorumcusu Uğur Karakullukçu olacak. Geldi zannediyorum ki zaten. Karşılayalım onu. Hoş geldin Uğur, merhaba.
Hoş bulduk Melis, nasılsın?
Teşekkürler, sen nasılsın?
Ben deyim, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hem kanal hem senin için.
Evet, yepyeni bir heyecan başlıyor. Benim için de bizim için de genel olarak.
İnşallah çok güzel olur.
E, Uğur getir diye seni çağırdık zaten.
Ofisiniz güzelmiş. Güzel ofis.
Güzel değil mi?
<laughs> Bayağı güzel güzel.
Evet, biz de çok keyifli çalışıyoruz valla. Nasıl gidiyor, her şey yolunda mı?
Aynen öyle. İyi gidiyor, koşturuyorum. Buradan e, Bursa'ya gideceğim. Senin için geldim.
Ay teşekkür ederim.
Ee,
Üstelik çekimin geç bitti gece, biliyoruz onu da.
tabii tabii. E, şimdi Avrupa Şampiyonası biliyorsun.
Bizi kırmadın geldin. Şahanesin.
E, yoğun çalıştığımız bir dönem.
En kızışık dönemi.
E, sen de hakimsin. Me- <laughs> Medya tecrübem, medya tecrübem yetti.
Biraz biraz biliyorum, biraz biraz. <laughs> Biraz evet. Haberci olmak bunu gerektirir, evet.
Aynen öyle. E, şimdi maçlar falan azaldı, finale kaldı. E, biraz onun telaşı var ama onun dışında e, tabii ki benim için aslında bir iş gibi değil de bir arkadaş seninle görüşmeme vesile oldu.
Bir sohbet etmiş olacağız ya. Görüşemiyorduk uzun zamandır.
Aynen öyle.
O zaman geçelim mi?
Geçelim.
Haydi bakalım başlayalım. B T Cafe'den merhabalar bir kez daha. Spor yorumcusu Uğur Karakullukçu bugün konuğumuz. Az önce karşıladım. Şimdi yerlerimize oturduk. Sohbetimize başlayacağız. Hoş geldin Uğur bir kez daha.
Hoş bulduk Melis, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
<laughs> Evet, fark ettim.
Ben soruları sorarak ben başlıyorum. Ben de böyle. <laughs> Bir de ilk konu, ilk konu.
Rol çalıyorsun. Evet, Uğur getir diye ilk konuğumuz oldun.
Programın ilk sorusunu ben sormuş oldum.
Şahane, tamam ama artık bana dönelim lütfen. Program moderatörü bu sefer benim.
Tabii ki. Yani senin konuğun olmak büyük bir keyif benim için.
Ama
Çağırır çağırmaz ayarladım her şeyimi.
çok teşekkür ederim.
Geldim.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> İnşallah.
İnşallah uğur getireceksin bize ilk yayınımızda. B T Cafe'nin ilk konuğu olarak. Şimdi önce pandemiyi bir konuşalım. Nasıl geçti?
Hı hı.
Önce senin için nasıl geçti?
Ee, ya pandemi benim için şöyle bir aslında yani çok şikayet edebileceğim bir durum yok. Tabii ki futbolun durduğu dönemde benim de işlerim inanılmaz durdu. Yani ilk iki ay özellikle hani biraz geleceği de sorguladım. Ee, ama ondan on sonra zaten spora tekrar başladıktan sonra yani hayat rutinime, iş rutinime döndüm diyebilirim. Hani hayatımın büyük bölümünü de aslında e, iş hayatım kaplıyor. Sosyal hayatım da biraz iş hayatımla entegre olduğu için yani birçok arkadaşım, beraber çalıştığım kişiler. Ee, hani çok aşırı sektör öldü diyemeyeceğim. Daha dikkatli olduk. İşte daha belki az buluştuk ettik vesaire. Sosyal hayatım tabii etkilendi ama iş hayatım bir noktada e, rayına girdi. Sadece e, şey hayalim vardı. Ben kendi kanalımı da yaptığım için YouTube'da, yani dijital ağırlıklı zaten onunla konuşuruz.
Evet.
Yani dijital işlere ağırlık verdiğim bir dönemde. Kendi kanalım da bayağı ivmelenmişti ve e, yakın arkadaşlarımla şey planlıyorduk hep, işte seksen bin abone olmuştum ve her gün ya bin iki bin abone geliyordu. İşte herhalde bir on güne e, bir yüz bine ulaşırım. yüz bine ulaşınca da bir parti veririm diye düşünüyordum. E, doksan beş bin gibi pandeminin ilk o patlaması oldu. doksan dokuz binde kaldı benim kanalım. doksan, <laughs> doksan dokuz binde bir üç ay falan doksan dokuz bin, galiba iki ay. iki ay falan doksan dokuz binde kaldı tekrar futbol başlayana kadar. E, o da benim kanalımın ivmesini çok etkiledi. Bir de e, ben de kendi kanalımda konuklu işler yapmayı çok seviyorum.
Yani zaten aslında yani sonuçta kendi yorumumu, günlük yorumumu diğer kanallarla aslında e, yapıyorum. O sonuçta oraya adadığım bir şey. E, ben daha çok e, mesela konuşmayan e, ya da konuşulmayan şeyleri kendi kanalımda konuşturmayı seviyorum.
Şahane.
Biraz daha futbol odaklı. Onu çok şey yapamadım. Yani onun biraz önüne geçti pandemi. Biraz iş hayatımı o açıdan etkiledi diyebilirim. Ee, onun dışında yavaş yavaş tekrar adapte olduk tabii ki hepimiz gibi.
Ama sporu da bayağı etkiledi aslında. Senin de az önce söylediğin gibi o ilk iki aylık süreç zaten dünya durdu, o ayrı.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir yandan da zannediyorum geçen senenin yazına kadar mı çok ciddi şekilde etkilendi yani spor sektörü genel olarak.
Ya hem sektör etkilendi hem ya bir de sporcular bir kere bayağı. Yani bir kere ben o dönem şunu fark ettim. Hatta futbolcu arkadaşlarıma da söyledim. Ya ben aslında yani tam o işi yapmıyormuşum yani. Ben bir iş, yapılan bir iş üzerinden yapıyorum. Yani ben yokum aslında. Yani benim sektöre etkim kısa.
<chuckles> Ben aslında yokum.
Siz hop siz top oynamazsanız benim ben iş yapamıyorum yani. Sizin oynamanız lazım diye. Ee, mesela normalde günde mesela çift idman, hani günde üç saat, dört saat en az e, fiziksel efor sarf eden insanlar evlerinde oturdu yani. Şimdi doğal olarak etkilenmemesi mümkün mü?
Evet.
Hani geri dönseler bile ben hala etkilerinin devam ettiğini düşünüyorum. Ee, yani iki ay tamamen oturduktan sonra tekrar dönüp sezon tamamlayıp bir ay falan dinlenmeden tekrar çok yorucu bir döneme bir daha başladılar.
Bir ara evlerinde spor yapmak zorunda kaldılar değil mi? Özel antrenmanlar vesaire.
Aynen öyle. İşte bazıları e, daha böyle köy tarzı yerlere gitti biraz daha hani daha özgür olabilmek için. O dönem çok e, garip ve yıpratıcı bir dönemdi hani sporcular için. E, bizim iç, içinde herhangi bir içerik yok yani. Üzerine e, konuşabileceğimiz, tartışabileceğimiz, daha iyi, daha doğruyu arayabileceğimiz bir içerik de olmadığı için e, biraz bizim için de garip bir dönemdi. Ya benim hiç, hayatımda hiç yaşamadığım tarzı çünkü. Yani ben bu işi yapmıyorken bile e, onun içeriğinin peşine koşan biri olduğum için e, bayağı o iki ay e, hani Mart'la Mayıs arası e, biraz değişikti benim için de.
Hiçbirimizin.
E, ondan sonra tabii ki hiçbir zaman yüzde yüz olmadı ama e, normal bir şekilde adapte olmaya çalıştık. Ama o pandemi gerçekten etkiledi tabii ki her sektörü olduğu gibi.
Hepimizi etkiledi, evet.
E bir de eğlence sektörü neticede biraz da öyle bakmak lazım. Yani e, sonuçta e, hani e, bir market zincirinde çalışmıyorsan ya da ne bileyim çok e, böyle eczanede çalışmıyorsan doğal olarak yoğun tempolu çalıştığın bir dönem olmuyor. Hepimizi etkiledi.
Ya da haberci değilsen <chuckles> yoğun tempolu olmuyor.
Haberci değilsen. <laughs> Doğru.
O taraf çünkü çok daha yoğundu. Şimdi ekonomiyi de konuşacağız tabii.
Hı hı, tabii.
Ee, ama onun öncesinde biraz dijitali konuşalım. Dijital projelerini. Tamam, sen ana akımda da varsın, seni görüyoruz ama seni asıl belki de var eden, e, bir fenomen olmanı sağlayan dijital projelerin.
Hı hı.
Hem kendi kanalın hem şu anda yürütmekte olduğun başka projeler. Onlar nasıl gidiyor?
Hı hı. Ee, ya kendi kanalım aslında biraz daha rolantide gidiyor. Benim için çok önemli o proje. Ben eninde sonunda e, Yani benim aslında dijitale tekrar dönüşüm diyeyim. Çünkü ben dijitalle başladım. Yani tabii ki videoyla değildi ama ben blog yazarlığıyla başladım.
Hmm.
Yani iki bin sekizde o zaman Avrupa Şampiyonası vardı. Yine Türkiye başarılı olmuştu bu senekinin aksine.
Evet.
Ee, çok başarılı olmuştu.
<laughs>
O dönem e, yazmaya başlayınca birden bir karşılık buldu. Şimdi ben üniversite öğrencisi olarak ya yazılar yazdığımda yani üç bin kişinin, dört bin kişinin dönüş yaptığı, üç yüz kişinin altına yorum yaptığı bir şeyle karşılaşınca ki o dönem için çok acayip sayılardı. Yani bu şimdiki gibi kıyaslamamak lazım.
Kaç yılından bahsediyoruz?
iki bin sekiz iki bin dokuz gibi.
O tabii hiç, hiç böyle değildi.
Ee, Yani bir aslında bir topluluğa hitap ettiğimi, yani o farkındalığa sahip olunca işte bu sefer daha motive oldum. Daha çok yazmaya başladım. Zaten ben makine mühendisliği okuyordum o sırada. Ee, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde. Yani biraz şey de bir bölüm. Ee, hani zor bir bölüm ve bir yandan istediğim bir bölüm de değildi.
Zor.
Benim ben daha çok matematik ağırlıklı, bilgisayar ağırlıklı bir şey istiyordum. Orada da bir hobiye tutununca biraz daha ona yöneldim vesaire. Sonra hayat beni medya sektörüne çıkardı. İşte bir gün galiba Şubat iki bin dokuzdu. Blogumun da böyle ilk senesine yakın. Ee, Özgür Buz başardı. Şimdi T R T Spor'da önemli bir görevde o da. Ee, N T V Spor'da çalışıyor. Dedi ki biz böyle böyle blog programı yapmak istiyoruz. Fuat Akdağ seninle görüşmek istiyor. O dönem davet etti. Fuat abi bizi bir gazladı. İşte gittim üç dört kişi daha vardı orada. Dedi ki siz medyanın geleceğisiniz, burası çürümüş, burası şöyle olacak, böyle olacak falan. Ben orada bir mühendis adayı olarak girdim odaya. Bir gaz- gazeteci, televizyoncu adayı olarak çıktım. Dedim ki ben bunu yapacağım falan. Ee, oradan itibaren aslında ben yani dijitalde blog yazarlığıyla e, televizyona adım atıp oradan aslında kariyerimi geliştirmiş biriyim. O yüzden dijitale dönüş benim için çok böyle hani kimisi şimdi şey için yapıyor. Dışarı, biraz daha dışarıda kaldığı için yapan var. Ya da daha e, moda olduğu için yapan, daha doğru olduğu için yapan var.
Daha özgür olmak için yapan var.
Ee, daha özgür olmak için yapan çok kişi var ki aslında ben de daha özgür olmak için bu adımı atmış biriyim tekrardan. Ama benim için yani kodlarımda olan bir şey zaten. Ee, hani ana akımda olduğum dönemde de Twitter başta olmak üzere ben sosyal medyayı hep kullanıyordum. Hiçbir zaman sosyal medyayı dışarıda bırakmamaya çalıştım. Yani çok kısıtlamaların olduğu, işte ilk dönemlerde biliyorsun çok tartışmalar da vardı. Ee, hani çalıştığın yer Twitter'a yazmanı istemiyordu vesaire. Yani o çeşitli kısıtlamalar hariç hep ben orada yer aldım. Fikirlerimi dile getirdim. Hep bir ama ayrım yaparak şey yapmaya çalıştım. Yani haber yapacaksam e, hani çalıştığım yere her zaman öncelik verdim. Yorumumu hep e, sosyal medyada yaptım. E, dijitale döndüm. Dijitale döndükten sonra e, ya fark ettim ki yapılacak çok şey var. Ve ben de e, ya çalışmayı çok severim. Yani kendi e, zevk aldığım şeyi yaparken benim için zaman
Evet, sen çalışkan bir adamsın ya. Üşenmiyor, üşengeç değilsin yani.
aslında kendi hayatımda çok üşengecim. Yani e, günlük hayatta bayağı üşengecim. Yani bir e, atıyorum e, bulaşıkları yıkacaksam orada iki gün bulaşıkla bakışıp ondan sonra kalkıp <laughs> bir, bir saatlik işi iki gün artı bir saatte yapan biriyim normalde.
Ama dengelenmesi lazım. İş hayatında çok yoğun, evde çok tembel.
E, ya iş hayatımda gerçekten yani çok aidiyet duyduğum şeyi gerçekten sonuna kadar yaparım hep.
Ee, biraz normalde yapılmayan şeyleri kendi kanalımda yani format haline getirip biraz da eğlence, biraz kendi o mizahımla bir şekilde isimlendirip yapmaya çalışıyorum. Tabii ki yüzde yüz kendi kanalıma konsantre değilim. Tabii günlük yorum işi biraz benim para kazandığım.
Hı hı.
Yani orada da yani sağ olsun yani ben şu an Türkiye'nin en çok izlenen spor YouTube kanalındayım şu anda Vole'de.
Hı hı.
Ee, orada çok değerli bir proje var. Çok önemli isimle birlikte iş yapıyoruz. Ee, orası da gelişiyor. Şimdi Vole de kendi kanalım gibi. Ee, kendi kanalım da zaten var. Birlikte götürüyorum şimdi.
Şimdi ama bir yandan da sen sosyal medyada çok da tartışılan bir isimsin yani.
Ne bakımdan?
Hem başına gelenlerle hem e, attığın tweetlerle, altına yazılan yorumlarla, e, sana karşı çıkanlar, seni destekleyenlerle bayağı bir etkileşim halindesin.
<laughs> Ha, oldu.
Bu e, senin dahilinde değil tabii, değil mi? Nasıl gelişiyor olay?
Ya aslında bu biraz benim mizacımdan da kaynaklanıyor. Ben dayanamayıp, ya ben Twitter'a iki bin dokuzda girdim. İşte on iki yıl falan olmuş. Ee, baştan böyle bir sadece bir şeyler paylaşmak için hani kullanıyordum. Ben link atmak için vesaire ama sonradan Twitter platformuna uyum sağladıktan sonra ben aslında orayı oranın bir kullanıcısı gibi kullanıyorum. Ama insanlar uzun süre tabii ki takipçi sayısı çok olunca daha farklı bir hani ya ben sonuçta ben kendimi bir ben Demet Akalın değilim. Ben Serdar Ortaç değilim netice. Kendim böyle de hiçbir zaman ünlü hissetmedim. Hala da hissetmiyorum. Öyle bir şey olduğunu, öyle bir içimden öyle bir şey gelmiyor. Ben şimdi normal kendim e, hani bin takipçim olsa da nasıl kullanacaksam öyle kullandığım için bu sefer daha insanlara provokatif gelebiliyor ya da daha farklı gelebiliyor. İnsanlar hani şey de bekliyor olabilir. Ben yazarım, ondan sonra cevap almam diye. Ama ben de yazıyorum. Bu sefer kendi şeyim gibi olduğu için. Böyle bir kendimi tutamadığım bir tarafım var.
Genelde bütün yorumlara cevap veriyor musun?
Yok, o kadar vermiyorum. Yani bir iki üç senedir daha az vermeye çalışıyorum ama dayanamadığım yine çok şey oluyor. Yazıyorum. Bu sefer dışarıdan daha farklı algılanabiliyor işte. Kaldıramıyor falan gibi, eleştiri kaldıramıyor gibi. Ama halbuki bana normalde birisi öyle bir dönüş yapsa ben cevap veririm. Onun yani kendi bir Twitter kullanıcısı gibi kullanıyorum ben.
Strateji yapmıyorum diyorsun yani. Hı hı.
Ee, o şekilde davrandığım için e, hani biraz beni takip edenler hep söyler. Yani sen yazma, yazma, yazma. Hani cevap yazma diye. Eskisi kadar yazmıyorum ama ben yine öyle kullanıyorum. Çünkü içimden hep öyle geliyor. Ee, benim şeyim de öyle. Ben yorumculuğumu da kurgulayarak yapan birisi değilim. Burada da şu anda e, konuşurken e, hani doğaçlama e, fikrimi daha e, zaten beynimde damıtmış bir şekilde e, burada konuşmak benim için daha kolay, daha güzel. İnsanlara daha samimi bir şekilde fikrimi iletmiş oluyorum. Yani mesela sen bana soruları yolladın, ben çalışmadım. Yani sorulara baktım ama işte buna bunu derim, bunu bunu derim diye kurgulamıyorum ben. Kendi yorumculuğumu da öyle yapıyorum. Twitter'da öyle kullanıyorum. O yüzden hani biraz kendi E, o daha fazla kendim olursam daha iyi olacağını düşündüğüm için hep öyle e, kullanıyorum. Yani sosyal medyada da öyle benim için.
O sonra da o samimiyet geçiyor galiba işte.
İnşallah geçiyordur, öyle söyleyeyim.
Öyle görünüyor en azından.
<laughs>
Şimdi dönelim biraz da bizim tarafa, kripto paraları konuşalım.
Hı hı.
Önce sen nasıl bir yatırımcısın onu soracağım. Yatırım yapıyor musun hatta?
Ee, ben
Ben, ben biraz biliyorum tabii ama biraz seyircilerimize anlatalım.
e, yapıyorum. Ee, ya para biriktirmeyi seven biriyim yani iyi biriktirmeyi bilirim. En başta bir kere ailemden o kültürü aldığım için ailem, annem babam e, hep bana bunu telkin etti yani çocukluğum boyunca. Bir de ben tek çocuğum. O çok adapteyim onların nasıl biriktirdiğine.
Evet, bilmez miyim? Biliyorum.
Ee, bir de e, annemin babamın travmaları var. Böyle devalüasyondan üç gün önce araba almışlar. Sonra o araba işte e, bin dokuz yüz doksan dört işte beş Nisan kararları galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra birden işte iki ev parasına falan çıkmış bozdurdukları paralar vesaire. Hani o travmaları da bilerek yaşadığım için e, hani aslında daha e, biraz tutucu bir yatırımcıyım normalde.
Şahane zamanlamalar. Evet.
Ama ben sepet yapmayı her zaman tercih ederim. T L'de çok kalmamaya çalışıyorum. Ee, hani faize çok girmiyorum çünkü faiz de aslında T L'nin başka bir versiyonu olduğu için bir noktada işler kötü gittiğinde o e, aldığım faiz de çok bir işe yaramayacak noktada oluyor. E, dolar ve altın ağırlıklı bir sepet mutlaka yaparım. E, onun yanında hisse senediyle, biraz hisse senediyle ilgileniyorum, işte bakıyorum, takip ediyorum. E, hisse senedinde çok tutucuyum. Asla zarar etmişken çıkmam. Beklerim yani. E, ketumum. Bir sene beklerim. E, bir yüzde yirmi yüzde otuz kar yaptıktan sonra tekrar çıkarım. Hani T L ile biraz aslında hisse senedi tarafında e, daha çok haşır neşirim. E, kripto paralarla şöyle, e, kripto paralara ben iki bin on yedide tanıdım.
Kripto paralarla nasıl aran?
Daha doğrusu şöyle, e, bir arkadaşım vardı bu, e, hallederiz neydi ya? Aa, Ayrılsak da Beraberiz de bir karakter vardı. Hal, yani Feridun ha.
Hangisi acaba?
Ferid, e, yırttık, yırttık abicim yırttık diyen Feridun var.
Evet, evet, tamam, tamam.
Ona benzer bir arkadaşım vardı benim, iş arkadaşım. Bitcoin dört yüz dolarken bana geldi. Dedi ki böyle bir şey var, ben bununla şey yapıyorum vesaire. Ama ondan önce bu işte Ponzi şeyleri oluyor ya, şemaları işte alıyor, sen alıyorsun ona üyele yapıyorsun falan.
Hı hı hı.
Böyle şeylerle çok ilgilendiği için ben çok ciddiye almıyordum o arkadaşımı. Geldi dedi ki Bitcoin dört yüz dolar, işte dört bin dolar olacak, beş bin dolar olacak. Bana anlatıyor. Hani biraz yalancı çoban hikayesi gibi aslında adam çok doğru bir şey <laughs> anlatıyormuş falan.
Meğerse evet.
Aynen öyle, ben de ilgilenmiyordum. Sırf o anlattığı için başkası anlatsa belki daha çok ilgileneceğim. Ondan sonra bu Bitcoin patladı. Bir yedi sekiz bin dolar oldu. Ee, iki bin on yedi sonuna doğru ben girme kararı aldım. Galiba ilk on bir bin dolarken Bitcoin aldım. Ee, aldıktan üç gün sonra on dört bin dolar oldu. Şimdi ben de öyle olunca dedim ki ben çok daha ciddi bir yatırım yapayım.
Belli ki gelecek var burada.
Aynen, ben paraya girdim. on beş bin dolara oldu, sonra tekrar çakıldı. Yani dört bin dolara kadar düşüş eğrisinde bilenler bilirler.
Hı hı.
iki bin on yediden sonra bayağı ciddi çakıldı. Ben de aslında bir orada bir para batırmış gibi hissettiğim için kendime dedim ki ben bunu unutacağım. Altcoin'lerimle, Bitcoin'lerimle.
İşte orada da şimdikinin benzeri bir süreç yaşadık zaten.
Aynen. Ben dedim bunu unutacağım. Yani bu şu an çekmemin bir manası yok. O yüzden biraz küstüm, ilgilenmedi. Sonra dört bin dolara düştüğü gün dedim ki ben alacağım bunu. Dedim ben bir tane Bitcoin alayım. Ee, o zaman da Binance'e giriş işte telefonla falan oluyor. Bu benim app'im çalışmadı. Dedim ki herhalde bu bir mesaj. Ben dedim belli ki almamam lazım. Hani şey yapmayayım. O an zaten ucu ucuna böyle kendimi zor ikna etmişim.
İşaretlere inanıyoruz.
Yani bir travmam var. Dedim herhalde girmiyor. Dedim ben buna gir- login olamıyorsam almayayım. dört binden almadım. Ondan sonra e, otuz bin dolar olunca ben aslında ciddi bir şekilde toparlamış oldum. otuz bin dolar olunca ben çıktım. Dedim herhalde iyi bir noktaya geldi. otuz binden e, bir ay içinde, iki ay içinde altmış bin dolar oldu. Orada da aslında bir e, şeyim var.
Ve o yaptın mı yatırım o esnada?
otuz bin dolarda yapmadım. E, o paramı beklettim. Şimdi tekrar buralara geldi. Biraz daha şu an ilgileniyorum. E, gözlemlemeye çalışıyorum. E, genelde Bitcoin odaklı. Altcoin'lere çok şu an bakmıyorum. Ama biraz daha aşağı gelirse bakacağım tekrar. Çünkü ya Bitcoin bana gösterdi ki geldiği yere mutlaka bir daha geliyor.
Bizi takip et işte.
<laughs> B T C Haber'de bundan sonra sendeyiz.
<laughs> Oradan. <laughs> Bundan sonra yatırımlarımızı öyle yapıyoruz. <laughs> Yok tabii ki öyle bir şey değil ama en azından piyasa nasıl ilerliyor, ekonomide durum nasıl, kripto paralardaki durum nasıl? Onlar en azından bizim için önemli olacak.
Melis Hazal Karagöz'ü takip ediyorsunuz arkadaşlar. Her yerden, B T C Haber'den, Instagram'dan.
Evet, reklamımızı yaptıktan sonra bir de şeyleri konuşalım. Bu fan tokenlar da aslında revaçta şimdi ama buna taraftar nasıl bakıyor?
Hı hı.
Çünkü aslında zannediyorum bir söz sahibi olma durumu var orada.
Hmm.
Çok ciddi olmasa bile bir söz hakkı elde ediyorlar. Ee, taraftar açısından gözlemleyebildin mi bunu?
Vallahi Juventus ve Atletico Madrid'de söz sahibi miyim bilmiyorum. Aslında altcoin'im yok dedim ya, fan token almıştım merak edip. Ya bir platform üzerinden. Ee, şeyden dolayı ben Juventus ve Atletico Madrid'in şampiyon ol yani Juventus'un Şampiyonlar Ligi'ne kalacağını, Atletico Madrid'in şampiyon olacağını düşünerek almıştım. Ee, hani onlar olunca çıkar gibisinden ama olur olmaz yüzde otuz falan değer kaybettiler. Ya orada da yani aslında iyi bakmak lazım yani senin öngörünü sonuçta başkaları da görüyor ve ona göre plan kurgulayabiliyor. Ee, biraz herhalde Juventus ve Atletico Madrid'in ortağıyım şu an. Galatasaray, <laughs> işte Galatasaray'ın da benzer platformda, aynı platformda e, fan tokenları var.
Hı hı.
Ee, doğru zamanda girilince aslında ciddi kar da getirebilen, hatta bu Bitcoin'in çakıldığı dönemde mesela fan tokenlar gelir falan da yani artış falan da göstermişti. İyi takip edilirse e, özellikle yeni giriş yapan kulüplerin fan tokenları hemen yükselebiliyor. En azından gözlemim o şekilde. Ben yakalayamadım.
Hı hı.
Çoğunu çok çok detaylı ilgilenmediğim, ilgilenemediğim için. Ama ilgilenen, kâr eden çok arkadaşım oldu. O yüzden takip etmek lazım. Yani kulüpte söz sahibi olmak gerçekçi bir şey mi emin değilim. Özellikle Türk kulüpleri için hiç gerçekçi bir şey değil.
İşte onu soracaktım. Bu Türkiye ve dünya arasındaki ayrım zannediyorum orada biraz keskinleşiyor mu?
Ve çok keskinleşiyor. Şimdi mesela
Ama zaten Türkiye ve dünyadaki spor da çok keskin şekilde ayrılmıyor mu futbol?
yani yönetim yönetim kültürü de çok farklı.
Kültür açısından vesaire.
Çünkü e, mesela şöyle söyleyeyim, ben e, Türkiye'nin en önemli kulüplerine sponsor olan firmalarla e, hani bir, bir şekilde iş yapmış birisiyim. Yani YouTube kanalları olsun vesaire. Ya şeyi biliyorum mesela, milyon dolar verip yani illallah eden, yani hiç para vermese daha rahat iletişimini yapabileceği şeyleri yapamayan yerler biliyorum. Mesela şey falan dendiğini biliyorum çok büyük bir kulüpte. Ya siz sadece görsel olarak işte Melis Hazal Karagöz ve Uğur Karakullukçu kullanın. otuz tane futbolcu var. Ama rakip firma hiçbir şekilde para vermediği halde herkesi kullanabiliyor. Çünkü ona dava mesela açamıyor yani sonuçta futbolcu. Ama sponsor olduğu için aslında o denkleme girdiğinden dolayı o kısıtlamalara maruz kalma noktasına gelebiliyorlar. O yüzden mesela sponsorlarla ilişki bile bu kadar problemliyken, pro, e, hani sponsora katkı sağlamayı düşünmeyen yapılarken, hani parayı alalım gerisi önemli değil diye bakan yapılar varken e, doğal olarak da e, hani sponsora bu kadar değer vermeyen fan token alan taraftara verir mi? Vermez yani. Bu iki kere iki dört. Ben bu yönetim kültürü değişmeden herhangi bir şekilde e, o yönetim sürecine katılmanın mümkün olmadığını düşünüyorum. Yani kongre üyesi olmadan hiçbir şekilde bunlara dahil olmak mümkün değil bence. Biraz yatırım aracı olarak görmek lazım.
Burada peki kulüplerin nasıl bir yararı oluyor o noktada? Bunu gözlemleyebildin mi?
Kulüpler biraz e, hani sıcak para girdisi gözüyle bakıyorlar buna. Yani tabii ki çok daha fazlası olabilir. Daha e, insanlara kulübün parçası gibi hissettirseler ve e, o şekilde davransalar çok daha aslında e, aidiyet duyan bir kitleye de sahip olacaklar ama ya genelde para girdisi gözüyle bakıyorlar. Hani bu da sağlanıyorsa hani buna da şey demiyorum. Yani sonuçta çok vahşi bir rekabet var Türk futbolunda ve ya en ufak bir para girdisi önemli. Hani bunu sağlayan bir araç olarak görüyorlar şimdilik. Başka bir yere gider mi? E, kulüplerin stratejisine bağlı. Belki bir kulüp çok e, özel bir şey yaparsa diğerleri arkasından gidebilir.
Biraz da tabii tokenların, kripto paraların yükselmesiyle ilgili olarak da o ilgi ve e, değerlendirme artacak bence.
Hı hı. Bence de öyle. Fenerbahçe bir proje hazırlıyor bildiğim kadarıyla. Ee, çünkü hani sonuçta ekonominin çok içinde bir başkanları var. Ee, belki biraz daha farklı bir şey kurgulayıp onda başarılı olursa diğer kulüplerinde, ya ben bu konuda öncünün Fenerbahçe olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani e, Biraz yönetim yapısıyla alakalı. Biraz kişilere bağlı bir durum. Ama ne olursa olsun Fenerbahçe'nin farklı bir şey yapma ihtimali daha yüksek Ali Koç döneminde. O yüzden oradan bir değişik bir şey olursa bence diğer kulüpler de daha farklı bir yol izleyebilirler.
Zaten birbirlerini etkileyecekler gibi gözüküyor değil mi ileriki süreçte?
E, tabii ki öyle. Zaten e, her alanda işte sponsorluk olsun, e, diğer alanlarda da çok net bir rekabet olduğu için yani nereden para geliyorsa oraya yöneliyorlar. Bence de böyle olacak yani.
Bakalım göreceğiz.
Neyse.
Uğur, iyi ki geldin ya. Çok teşekkür ederiz. İlk programımız, ilk heyecanımızda sen ismin gibi uğur getireceksin inşallah bize.
Eh. Aa, rica ederim. Yani senin davetin benim için çok kıymetli. Ee, yani normal hayatımda da çok sevdiğim birisin.
Çok teşekkür ederim. Evet. Aynı şekilde.
Be, daha önce de aynı yerde çalıştık ama onun ötesinde bir arkadaşım olduğun için keyifli bir sohbet oldu benim için. Yani bir programa konuk olmaktan ziyade belli bir konuyu oturup hani evimizde sohbet ediyor gibi olduk.
Sohbet etmiş olduk. Ay şahanesin. Çok keyifli oldu. Çok teşekkür ederiz.
Ee, inşallah e, izleyiciler de beğenmiştir. Ee, kanala abone olmayı unutmayın.
İnşallah beğenirler.
Beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Biz söyleyemiyoruz.
Belki sen sen yenisin, ben.
Sen söyle. Ben yeniyim buralarda. Sen söyle.
<laughs> Bunları söyle, bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs> Bildirim, bunları söylüyoruz değil mi?
Bunları söylemen lazım.
Bildirimleri açmayı unutmuyoruz.
Tabii bildirim de önemli. Bunları yapacağız.
Bunları senden öğreneceğiz artık.
Bunları yapıyorsunuz arkadaşlar.
<laughs> Çok teşekkürler. Ayağına sağlık.
Rica ederim, ne demek.
Bugün B T C Haber T V'de B T Cafe programında spor yorumcusu Uğur Karakullukçu ile beraberdik. Keyifli bir sohbet oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.